Peki hocam şimdi e, içeceklere dönelim isterseniz. Diyorsunuz ki alkol, yani alkolü tüketmeyin diye az önce ifade ettiniz ama çok az miktarda alacaksınız, sorun yok.
Çok az miktarda tabii ki tüketebilirsiniz. Tabii, tabii.
Meyve suları ile ilgili olarak nasıl bir kabın içinde sizlere sunduğu çok önemli diyorsunuz ve e, taze sıkılmış meyve suyu olup olmaması çok önemli ve raf ön, ömrü çok önemli.
Ömrü.
Kola meselesine gelince ona ne dediniz?
Valla kolanın e, tabii ki e, içindeki bileşikler saklı tutulmuştur. Kolanın hala bugün bileşimi bilinmemektedir. Genellikle meyan kökü içinde olduğu iddia edilir.
Hı hı.
Amerika'da e, kolanın aleyhinde pek çok yayınlar vardır. İnternete girip bakabilirler. Ama ben bir fazla fikir ileri sürmüyorum. Ama biz kolayı e, fazla tüketmeyin ama kolanın daha bazı faydaları vardır.
Çok fazla tüketmeyin diyorsunuz.
Mesela diyare olmuş çocuklarda biz mesela kola veririz. Diyareyi falan önler. Yani bazı da faydalı tarafları vardır. Meyan kökü falan vardır içinde. Ama e, aleyhinde olan yazıları isteyenler internete girip kolanın zararlarını oradan görebilirler.
Peki hocam size diyet kolayı ve e, tatlandırıcıları soracağım ama çok kısa bir aramız var şimdi. Aranın ardından Profesör Doktor Erkan Topuz'a devam edeceğiz. Profesör Doktor Erkan Topuz'la kanseri ve en önemlisi kanserden korunma yollarını, yöntemlerini konuşuyoruz. Bize e, pratik önerileri var Erkan Topuz'un. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Kolada kalmıştık.
Edelim mi? Kolada mı kalalım? E, tamam.
Oradan devam edelim.
Kolanı hemen bitireyim.
Tatlandırıcı meselesi, aspartam.
E, şunu anlatayım. E, insan obursa isterse tatlandırıcısız içsin. İçine bunların zaten e, sentetik tatlandırıcı konuyor. E, bu da e, aşırı miktarda, farelerde yapılan çalışmalarda gösterilmiş ki çok aşırı miktarda, bir fareyle bir insan bir değil, hı hı. çok fazla miktarda verirse mesane kanseri yapıyor. Tatlandırıcısız da içebilir. Bizim için mahsur yok ama zaten obursa, ağzını kapatmasa zaten kilo da alır. Onun için benim için de pek tadı, bilmem ben diyet kola içmişim bilmem nenin önemi yok benim için.
Peki o kolaların e, şişeleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, o apayrı bir konu. Dur şimdi ona gelmeyelim.
Gelmeyelim mi?
Şimdi şunu söyleyeyim ben bir kere. Bir kere şöyle söyleyelim.
Söyleyin hocam.
Şunu söyleyeyim. Bir kere bir gün, bu, bizim bugünkü amacımız ne? Bugünkü amacımız. Bir kere bugünkü bizim amacımız sizleri çevresel nedenler hakkında bilgi sahibi yapmak. İşte yapıyoruz.
Evet.
Kolaymış, oymuş, buymuş. Birincisi bu. Sizleri bilgilendirmek çevresel zehirler ve toksinler hakkında. İkinci amacımız ne? Bundan sonraki amacımız. İşte bu toksik olan maddelere karşı nasıl tedbir almanız gerekiyor? Sizi korkutmak değil, korumak amaçlı. Üçüncüsü ne?
Sizi etraftan korumak. Çünkü televizyonlarda yapılan reklamlarla sizi satın alıyorlar. Olmadık şeylerin reklamlarını yaparak zehirli, toksik olan maddeleri doğrudan doğruya bizim söylediklerimize gelmeden, yani bilim adamlarının söylemediklerine gelmeden sizi kullanmaya mecbur ediyorlar. Yani biz sizi başkaları satın almadan korumak amacıyla bunları yapıyoruz. Üç gayeyle çıktık biz bugün bunlara ve zaten şu ana kadar konuştuklarımız bunları gösteriyor.
Evet.
Yani biz sizleri korumak için ne yapalım, ne için uğraşalım diye soruları ard arda konuşuyoruz. Birbirinden birbirine soruları atlıyoruz.
Evet.
Şimdi soracağını sor.
Evet, soruyorum. Çağıl Duman sormuş. Şehir ortamında yaş...
Doğumla ilgili diyor, soracaktın.
E, doğumu soracağım hocam da önce bu az önce siz bahçede yetişen e, sebzeden bahsettiniz ya. Şehir ortamında yetişen sebzelerde, bitkilerde örneğin hava kirliliğine bağlı toksisite olabilir mi? Ya da inşaat artıklarından oluşan sözde şehir bahçelerinde yetişen meyve sebzeler ne kadar yenebilir?
Şimdi bakın. E, bu kitapta onu uzun uzun bulacaksınız. Ama ben kısaca özetleyeyim.
Tamam.
Bu yani yüz bir korunmada.
Evet.
Doğrudan doğruya, doğrudan doğruya bütün e, Amerika'da yapılan çalışmada dakikada yirmi bin arabanın geçtiği otobanlara beş yüz metreye yakın oturanlarda e, kanser oranı, lösemi, lenfoma ve beyin tümörü üç kat fazla gözükmüş. Bakın demek ki e, şehir havası temiz bir hava değil. Ama bunun çaresi var. Hemen korkmayalım. Bir yerleşme mıntıkalarını aşağı yukarı bir buçuk iki kilometre geriye çekelim ve orayı ağaçlandıralım. Havayı temizleyelim. Çaresi bu. İşte bu söylediklerimizin yanında en büyük tehlike Amerika'daki, e, biraz sonra tekrar geldiği zaman, yeri geldiği zaman anlatacağım. Amerika'da ağaca milletin merakı yoktur. Yeşil yeşil bahçelere merakları vardır. Golf sahaları gibi yemyeşildir Amerika. Yukarıdan baktığınız zaman Amerika'yı bir yeşil tarla olarak görürsünüz. Amerika'nın bütün keyfi yemyeşil çayır yetiştirmektir bahçesinde. Ama işte o çayırı, o yeşil tutmak için bütün zehirli maddeleri kullanır. Bütün toksik tarım ilaçlarını kullanır. İşte bu tarım ilaçları çocukları o zehirli tarım sahalarında oynayarak evine taşır ve kanserojene işte ilk adımı orada atar.
Hı hı.
Çocuk ayağıyla bunu taşıyor. Doğrudan doğruya. Amerika'da bütün her yer gördüğünüz gibi yemyeşil çevrilmiştir, yeşilliktir. O yeşilliği muhafaza etmek için de dünyanın parasını harcarlar ve dünyanın kimyasalını atarlar.
E ne anladım ben bundan?
İşte ne anladım ben bundan?
Hı hı.
Onun için eğer bir e, organik tarım yap istiyorsanız bu apayrı bir olaydır. Bu hobidir. Pek çok emekli olan benim arkadaşım bunu düşündü. Ben de emekli olduğum zaman bunu düşünüyorum.
E, doğrudan doğruya bu bir kere, bir de hemen şunu vurgulayayım. Biraz sonra onu da anlatacağım. Devletin bir kere kurallarını koyması gerek. Yani tohumları bizim kendi ideal Türkiye'nin yetiştirdiği, binlerce senedir yetiştirdiğimiz karpuz tohumlarını mesela bir banka kurarak tohum bankası kurmalı. Kendi tohumumuzu ve muhafaza etmeli. Bir, nasıl söyleyeyim size, bir e, müze gibi. Ve biz bu tohumu kullanmalıyız. Mesela bir karpuz, çekirdeksiz karpuz diye moda oldu. Herkes çekirdeksiz karpuz kullanıyor. Doğrudan doğruya hormonal, genetiğiyle oynanmış. Doğrudan doğruya ve bu çekirdeksiz kullandığımız için doğrudan bu çekirdeğini de dışarıdan tekrar ithal etmek zorunda kalıyoruz. Domates de öyle. Eski domatesin kokusunu duyabiliyor musunuz şimdiki domateslerde?
Asla.
Mümkün değil. Çünkü doğrudan doğruya domatesin tohumu da ithal ediliyor. Doğrudan doğruya ithal eden memleketlere bağlı kalıyoruz.
Hocam hiç yemeyelim değil mi o domateslerden?
İşte hayır, şimdi seracıların düşmanlığını da kazanmak istemem. Düşmanım o kadar çok ki. Ben şunu <laughs> söylemek istiyorum. Benim hastalarıma tavsiyem şudur. bir Haziran'la bir Ekim arasında domates tüketin.
Mevsiminde.
Mevsimlik. Kendi, ve de on beş Eylül'de benim bütün hastalarım domates salçasını, domates suyunu kendileri yaparlar. bir Haziran'a kadar o kadar çok yaparlar ki kendileri kullanırlar. Yani salçasını da domates suyunu da kendi kullanırlar. Çünkü domatesin faydalarına gelmeyelim. Domatesin faydaları zaten herkes anlattı. Biliyoruz. Yani o kadar faydalı ki meme kanserinden tutun, prostat kanserinin en büyük şifasıdır. Bütün kanserlerde içinde bulunan e, beta karotenden dolayı, likopenden dolayı çok büyük şifadır. Ve bütün hastalarımıza biz domates, domates suyu veririz, muhakkak al deriz. Kanser olmayanları da tavsiye ederiz. Ama kendin yap deriz. Kendi domates salçanı ve kendi domates suyunu kendin üret deriz. Aynen bunun gibi. Kendimiz eğer kendi malımızı, kendi e, gıdamızı temin ediyorsak işte bu bizim için farklı. Mesela bal. Mesela e, bakıyorsunuz her taraf tonlarca bal dolu.
Evet.
Ama bunlar hakiki bal değil. Bunları doğrudan doğruya şekeri yanına koyuyor. Arı tembellikle gidiyor oradan doğrudan doğruya balını yapıyor. Ama bizim için en makbul olan dağ balı, çiçek balıdır. Şifalı olan odur. Yani bunlara dönmemiz lazım.
Arı polenini çok soruyorlar.
Arı poleni soruyorlar. Arı poleninin hakikisini bulurlarsa kullanabilirler. Zararı yoktur. Vücudun immün sistemini güçlendirir ama kanser tedavisinde yeri yoktur. Ama immün sisteme destek olabilir. Hakiki poleni, hakiki balı bulurlarsa. Hı hı. Ve biz biraz evvel söylediğimiz gibi genellikle kanser şekeri çok sever.
Beyaz şekeri biraz evvel söyledim. Esmer şekeri yasakladım biraz evvel. Ama arada adam muhallebisini, sütlacını yemiş, bu oturup da kanser yapacak demek değil.
Aşırıdan kaçacağız.
Aşırıdan kaçınmaktan bahsediyorum ben. Ama burada yapılacak hadise çok farklı. Meyveden e, şekerimizi almalıyız, fruktozu almalıyız. Ama oturup da beş kilo üzüm yerseniz tabii ki o da zararlı. Normal oranda alınacak meyveden alınacak bir fruktoz, yani meyve şekeri insan için en zararlı olan ve en az toksik olandır. Onun için doğrudan doğruya biraz evvel söylediğim gibi gene e, mısır şekerinde olduğu gibi e, bu doğrudan doğruya bizi kansere itelemektir. Çünkü kanser şekerli ortamı sever. Şekerli ortamda çoğalır. Özellikle beyin tümörlerinde şekeri sıfırlarız. Çünkü doğrudan doğruya şeker beyindeki metabolizmayı arttırarak tümörün çoğalmasını hızlandırır. Aşağı yukarı bütün tümörlerde de bu budur. Yani şekeri kısıtlarız ama meyveyi kısıtlamayız. Aşırı kilo...
Peki bol bol tüketin dediğiniz bir meyve var mı özellikle işaret ettiğiniz?
Şimdi bakın, eğer biz buna giriyorsak benim ee, tavsiye edebileceğim bir kere dünyada bir kere bir İngiliz atasözünü söyleyeyim ki bizim Türk atasözüne benzer. Elma giren eve doktor girmez der İngiliz atasözü. Elma.
Az önce de söylediniz zaten mide kanseri, bağırsak kanseri.
Ama kurtlu elma. Yani şey.
Hı hı.
İkincisi nar.
Evet, bu hafta ajanstan da geçti. Nar meme kanserine umut oldu diye.
Bakın nar, meme kanserini bırakın. Nar o kadar şifalı bir e, gıda ki e, yukarıdan itibaren başlayalım. Nar doğrudan doğruya ve de e, halkımıza şunu söylüyorum. Nar öyle lıkır lıkır suyunu içmeyin. Ağzınızda bir otuz saniye tutun, şöyle bir çevirin. Bütün meyveler için de geçer ama nar için daha çok geçerli. Bu sizin ağız mukozanızdan e, Tanrı tarafından yaratılmış bir mekanizma vasıtasıyla emilir. Ve ağzınızdaki aftları, yaraları da temizler. Bir. İki. Baş boyun tümörlerinde çok faydalıdır nar. O yemek borusu, mide kanserlerinde çok faydalıdır. Kolon kanserlerinde şifadır. Prostat kanserlerinde e, ya hayvan tecrübelerinde gösterilmiştir ki narla beslenen grupta prostat kanseri alan, e, şey prostat kanseri olan farelerde nar verilen grupta diğerlerine nazaran çok daha fazla yaşamışlardır. Nar. Yani meyvelere girdiğimiz zaman. Ama bunun dışında sırayla gittiğimiz zaman mesela havuca geliyoruz. Havuca çok çamur atılmıştır. Mesela e, şöyle söylenmiştir. Havuç akciğer kanserini tetikler.
Yani sigara içenlerde havuç akciğer kanseri tetikler ve akciğer kanseri. Hayır. Bu iki tane dünyada çalışma yapılmıştır. Bu da doğrudan doğruya hap olarak verilmiştir beta-karoten. Beta-karoten. Ve bunun devamına gidilmemiştir. İşte o zamandan böyle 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 bir alışkanlık kalışmış kalmıştır. Havuç, şey beta-karotenler akciğer kanserini nüksettirir veya ağırlaştırır diye. Bunu belli standartta aşırı miktarda almadıktan sonra hı hı. beta-karoteni, beta-karoten inadına pek çok kanserde faydalı olan bir şeydir. Biz havuç suyunu doğrudan doğruya kanserli hastalarımıza kilo almaları, immün sistemini güçlendirmeleri bakımından kesin olarak veririz. Havuç suyunu eğer çok şiş koysa kilo yapar çünkü biraz, havuç salatası olarak veririz.